Merhaba değerli Demet Özdemir ve Engin Akyürek hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncularımız Demet Özdemir ve Engin Akyürek yine hayranlarını heyecanlandıran aşk dolu fotoğraflarıyla sizler için kanalımızda olacak. Türkiye'nin önde gelen isimlerinden Demet Özdemir sosyal medya paylaşımlarıyla hayranlarını büyülemeye devam ediyor. Demet Özdemir ve Engin Akyürek hayranlarına özel sosyal medyadan derleyip topladığımız fotoğraflardan hazırladığım bu muhteşem videonu sizlere sunuyorum. Buyurup izleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.